Istakozlar hazırlandı mı?
Her şey hazır.
Rauf Bey de neredeyse gelir. Ama küçük hanım ortalarda yok.
Kendisi ortalıkta görünmese de yaptıkları milletin ağzında.
Ne demek istiyorsun sen?
Kulağıma çalınıyordu ama az önce Çamlık'ta gözlerimle görünceye kadar inanmamıştım.
Bilmece gibi konuşmasana, gördüğün neymiş?
Ablam tamirci Mustafa'nın oğluyla, hani şu mühendis müsveddesi var ya, onunla gezip tozuyor.
Gene neler saçmalıyorsun?
Bana böyle diyeceğine, kızınıza gizli gizli ne işler çevirdiğini sorun, herkesin diline düştük. Çamlık'taki rezaletlerini bilmeyen yok.
Dedikodu değil, gerçeği öğrenmek istiyorsanız benimle konuşun.
Neredeydin? Aydemir'in söyledikleri nedir?
Gayet açık, Nazmi ile birbirimizi seviyoruz.
Nazmi dediğin şu balıkçı eskisi, şimdi tamircilik yapan ihtiyarın oğlu.
Bundan ne çıkar? Herkesin babası Sıtkı Bey olamaz ya.
Utanıp sıkılmadan bir de bunları söylüyorsun. Hayır, bu kadarı rezalet artık. Anlaşılan bana kastın var senin. Zaten haplarla yaşayan yarım adamın biriyim, sinirlerim, kalbim yetmiyormuş gibi.
Nazmi'yi tanımıyorsunuz bile. Ne kadar dürüst, çalışkan bir genç olduğunu bilseniz.
Ne olursa olsun, onunla bir daha görüşmeyeceksin. Hem Rauf Bey'le evlenmeni istiyorum ben.
Ondan hoşlanmadığımı biliyorsunuz.
Evlilik, hoşlanmaktan daha ciddi şeyler üzerine kurulur.
Bir takım iş hesapları, menfaatler üzerine mi? Asıl siz yanılıyorsunuz. Rauf Bey geldiler efendim.
Oo, buyursun, buraya al beyefendi. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Hoş bulduk. İdare heyetinin toplantısı vardı, biraz geciktiysem özür dilerim. <laughs> Nasılsınız Handan Hanım?
Teşekkür ederim efendim.
Oh, merhaba Aydemir.
Merhaba Rauf abi.
Hediyeni almayacak mısın?
Teşekkürler.
Bu da sizin Handan Hanım.
Zahmet etmişsiniz beyefendi.
Rica ederim.
Vay canına! İstediğimden de kral bir takım bu.
Biraz daha istakoz almaz mısınız?
Teşekkür ederim.
İlk ağızda petrol ve çimento tahsislerini karşılayacak krediye ihtiyaç var.
Çok yakında istediğiniz krediyi koparacağımı sanıyorum. Güneşte yanmak hiç kimseye sizdeki kadar yakışamaz Handan Hanım.
Kum ve çakıl için çekmecede üç yerle anlaştım.
Ha, öyle mi? Çok iyi. Ee, bu halinizle haftaya kulübün balosunda büyük bir hayranlık uyandıracağınızdan eminim.
Ama ben baloya gideceğimden bile emin değilim henüz.
Beni herkesin gıpta edeceği bir damdan mahrum bırakmazsınız herhalde.
Başım feci halde ağrıyor. Beni mazur görün lütfen. Müsaadenizle.
Bu işi benim almam, bankanız için de büyük reklam olacak. Hacıoğlu firmasına kaptırmamalıyız.
Sıtkı Bey'i görecektim.
Randevunuz var mıydı?
Geleceğimi biliyor. Nazmi dersiniz lütfen.
Nazmi diye biri gelmiş, sizinle görüşmek istiyor. Buyurun, Sıtkı beyefendi sizi kabul edecekler.
Aklımda kaldığına göre bu sene mühendis çıkmışsınız.
Evet efendim.
Mühendisler pratik görüşlü, realist kimselerdir. Onun için çabuk anlaşacağımızı umuyorum.
Teklifinizi bilmeden bir şey söyleyemeyeceğim.
Teklifim açık. Kızımla olan münasebetinizi derhal kesmenizi istiyorum.
Bir hesap kesmeden bahseder gibi konuşuyorsunuz beyefendi.
Çünkü bütün münasebetler bir hesap üzerinedir.
Bizim münasebetimiz tamamen hislerimizle ilgili.
His dediğiniz şey sadece bir kelimedir delikanlı. Ne görülür, ne de elle tutulur. Ama bu bir hesap işidir işte. Kızımı bir daha görmemek şartıyla şehirden çıkıp giderseniz, bu para sizin.
Büyük bir iş adamısınız ama parayla satın alınamayacak şeyler de olduğunu öğrenememişsiniz beyefendi.
Sadece mesleğinizle bu kadar parayı birkaç yılda zor kazanırsınız.
Parayı az bulduğumu söylemedim. Bunun on misli de olsa teklifiniz beni ilgilendirmiyor.
Demek cevabınız...
Hayır. Teklifinizi hakaret saymama rağmen bunu Handan'a söylemeyeceğim.
Genç ve tecrübesiz olduğunuzu düşünerek size karşı yumuşak davrandım. Fakat başka türlü hareket etmesini de bilirim ben.
Rüşvetten sonra tehdit mi?
Nasıl isimlendirirseniz isimlendirin. Ama şunu da bilin ki, imkanlarım sonsuzdur. Gerekirse bütün kudretimle sizi ezmekten de çekinmem.
Büyük iş adamının gerçek yüzü şimdi ortaya çıktı galiba.
İyilikle çekip gitmezseniz hayatınızı zindan eder, size nefes aldırmam. Benim için bir saman çöpü bir hiç sayılırsınız.
Tek teklifinizi kabul etmediğime, blöflerinizi de görmediğime göre sadece müsaadenizi rica edeceğim beyefendi.
Rahatsız etmiyorum ya.
Oh, aman Rauf Bey, o ne biçim laf? Buyurun, şeref verdiniz. Bir püro.
Teşekkür ederim. Vaktiniz müsaitse baş başa konuşup şu evlenme işini bir karara bağlayalım dedim.
Oh, bizim için bu mesele tamam. Şimdiden damadımız sayıyoruz sizi.
Yalnız durumun bir an önce kesinleşmesi bana da huzur verecek. Bilmem nasıl söylesem, son zamanlarda bir takım tatsız dedikodular geldi kulağıma.
Allah Allah!
Sözde Handan'ın muhitimizden olmayan bir gençle ilgisi varmış.
İftira efendim, iftira! Bizi çekemeyenlerin uydurması bu. Şey, kahve çay bir şey arzu eder misiniz?
İçmeyeyim.
Evet, bu cins dedikodulara bir son verebilmek için hiç olmazsa nişanı hemen yapalım.
Tabii tabii, yerinde bir düşünce. Ha, aklıma gelmişken sorayım. Şu bizim kredi işinden bir haber var mı?
O işe olup bitti gözüyle bakabilirsiniz azizim. Hele nişanı yapalım, son birkaç pürüzü de halledeceğim.
Oo, hoş geldiniz efendim, sefalar getirdiniz.
Hoş geldiniz efendim, hoş geldiniz. Çok memnun oldum, gelmeseydiniz üzülürdüm doğrusu.
Teşekkür ederim.
Ee, kıdemli bir bekar daha piyasadan çekiliyor böylece.
Buna piyasadan çekilme değil, özel teşebbüsle bankacılığın işbirliği denir ya. <laughs>
Şu yeşilli yavruyu tanıyan var mı?
Ne o? Ablanın nişanı seni de heveslendirdi galiba.
Biz günde kaç seans nişanlanıyoruz oğlum?
Peki ama Handan nerelerde?
Sahi görünürlerde yok. Belki daha mühim bir işi çıkmıştır.
İnsanın kendi nişanından mühim ne işi olur?
Mesela bir randevu.
Söylenenlere bakılırsa makine mühendisi bir gençle sevişiyorlarmış.
İşin garibi bir balıkçıymış bu delikanlının babası.
Hala gelmedi mi Handan?
Annesi berberine telefon ediyor. Bu kadın berberleri malum.
Berberden çıkalı saatler olmuş.
İsterseniz çocuklarla çıkıp arayalım.
Ne dersiniz?
Onu elimle koymuş gibi bulacağımdan eminim.
Hayır, hayır. En iyisi misafirleri biraz oyalamak. Bir skandal çıkmasını istemiyorum.
İstemiyorum Nazmi. O adamla evlenmek benim için ölümden beter. Kaçıp gidelim buralardan.
Şu koca dünyada senden başka sadece ihtiyar babacığım var. Bana en çok muhtaç olduğu an onu orta yerde bırakamam.
Ya aşkımız?
Aşkımız her şeyden kuvvetlidir. Yalvarırım beni anlamaya çalış, biraz daha beklememiz lazım.
Kendisine bir saniye bile tahammül edemediğim o adamın nişanlısı olmak!
Bu benim biricik sevgilim, ileride de eşim olmana engel değil ki.
Nişanlanırsam beni senden koparıp alacaklarmış gibi geliyor.
Hiçbir şey seni benden ayıramaz.
Öp beni, sıkı tut kollarının arasında.
Handan, sevgilim.
Evet, evet Nazmi.
Olur şey değil doğrusu.
Rauf Bey'inki de bile bile lades. Görülmüş rezalet değil doğrusu.
evet, Evet, doğru, haklısın azizim.
Böyle bir şey olacağı dedikodulardan belliydi zaten.
Aa!
Bu kadar da fazla artık.
Doğru.
Oo, ablamız hanımefendi teşrif ettiler.
Bu hareketin hesabını sonra vereceksin. Gidip üstünü değiştir hemen, hadi!
Bu saate kadar gecikmeniz için çok mühim bir mazeretiniz olduğuna eminim.
Evet, çok mühim bir mazeretim vardı. Nazmi ile, sevdiğim gençle beraberdim.
Handan, neler söylüyorsun?
Dahası var. Sizi sevmiyorum. Sevmek bir yana, sahte kibarlığınızdan, sonu gelmeyen iş konuşmalarınızdan, hepsi bir hesaba dayanan hareketlerinizden nefret ediyorum. Dünyada son erkek kalsanız bile sizle evlenmeyeceğim. Buna kimse zorlayamaz beni.
Çabuk, çabuk odana git! Ama dur, daha önce beyefendiden özür dilemelisin.
Lüzum yok efendim. Bu tatsız sahneyi devam ettirmemek için kısa konuşacağım. Sadece şunu söyleyeyim, bir gün kendi rızanızla gene bana geleceksiniz Handan Hanım. Fakat sizinle evlenmeden önce gene böyle bir kalabalık önünde sizi yalvartacağım.